Selamünaleyküm. Kurban Bayramı'na günden güne yaklaşıyoruz ve hazırlıklarımız tamamlandı. Bu sene de Afganistan, Bangladeş, Uganda ve Madagaskar'da 10 yıllık tecrübemizle kurbanlarınızı kesmeye ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya devam edeceğiz inşallah. Ayrıca Afganistan ve Uganda'ya iki ekibimiz Türkiye'den gidecek ve oradaki kesimleri bizzat görecekler. Biz de bayramın ikinci gününden itibaren kesim videolarınızı size yollamaya başlayacağız inşallah. Unutmayın ki bu ülkelerdeki ihtiyaç sahipleri senede birkaç defa et yiyebiliyor ve bunun için de böyle günleri iple çekiyorlar. Bu bayramda kesilen hayvanlarla ilgili önceliğimiz onları paylaşmak olmalı. Bizim de hedefimiz doğru yerlere ulaştıklarından emin olmak. Gelin bu senede kurbanımızı takvaya dönüştürelim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Qurbani, qurbani, qurbani.